Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Bugünkü bölümümüzde Hunger Games oynuyoruz. Yanımda İrem var.
Merhaba.
Uf, başlıyor.
Aynen. <coughs>
Arkadaşlar bir de ben baktım fazla like gelmiyor. Like atarsanız çok sevinirim. Çünkü çok uğraşıyorum ben bu videolar için.
Aynen.
Dün bile 56 kere falan denedim. Çıkmadı.
Başladı.
Aynen.
Sen bana kılıç al yeter de. Of.
Hack var.
Almışım. Bir tane tahta kılıç aldım ya.
Ben hiçbir şey alamadım.
<clears throat>
Hack önümü kesti.
Gel. Şimdi tahta kılıç da yeter. Gel gel, arkandayım. Tamam tamam, yürü sen.
Gel bak, beni takip et. Şurada 5 tane chest var.
Tamam sen git. Dur lan, neredesin ya, tamam. <clears throat> Arada beni koru yeter.
Tamam.
<laughs> VIP'sin ya sen. <clears throat>
Kimse gelmiyor.
Tamam. Benim şu an çok kasıyor.
Benim de bazen kasıyor. Videoda olduğum için.
Gelemiyorum lan oraya, çok kastı. Geldim. Çubuğ.
Çıkamıyorum.
Sen neredesin?
Ben çıktım.
Bir dakika, şu parlaklığı düşüreyim de şuradan. Kasmasın.
Hop. Ben çıktım.
Ben Allah ya
<laughs> Aşağı düştü.
çok aşağı düşmedim. Canım bile gitmedi de. Bana bir şeyler bul sen yeter.
Vallahi burada zırh her şey var. Yani gelebilirsen
Sen zenginsin zaten. <gasps> Ya niye düşüyorum ben?
diamond buldum.
Kaç tane? Bir tabii ki.
Bir tane.
<clears throat> Sakın ölme ha, diamond verin.
Bir şey olmaz.
<laughs> Şimdi bir şeye bak ya.
Zırhları sana bırakıyorum. Demir set oldum. Buraya gelirsen demir setsin.
Ya yine düştüm.
Nasıl ya?
Sen her şey, ben çıkamıyorum.
Dur ben sana alayım.
Abi.
Şunları al.
Normalde çıkıyorum da. Yani normalde çıkarım. Hem oyun kasıyor.
Skype'ten konuştuğumuz için kasıyordur.
Yine düştüm biliyor musun? Tamam ben burada koruyorum.
Ben alıyorum.
Sen chestlerin hepsini al.
Okey. Ben gerekleri alıyorum.
Benim için de gereklileri al.
Zaten senin için alıyorum. Benim için.
Zırh, it filan. Bekle ben oraya gelmeye çalışacağım.
Senin kılıcın ne?
Wooden axe yani balta. Ama şeyden, tahtadan.
Oğlum altın kılıç var.
İyi.
Geliyorum.
Biliyor musun yine düştüm ya. Ben niye çıkamıyorum acaba?
Al.
Oha.
Set var.
Pastayı da atabilirsin. <laughs> Ya senin kılıcı at be.
Al, adam, arkanda adam var. Eşyaları alacak.
Aldım ben.
Bunu da al.
Bir tek ayakkabıyla şey atmışsın.
Yo pantolon, oraya pantolon attım.
Al bu da kılıç.
Arkandaki adam.
Bu mu ya?
Yakmaya çalışıyor lan.
Buzda yanar mıyız ya? Salak bu.
Arkasında da adam var onun.
Öğren de gel. Oynamasını bilmiyor salak. Geliyor Minecraft'ta.
<laughs>
Bir
Adam.
Aa, <laughs> özür dilerim, ok sana geldi.
Al. Normal elinle vursana bana.
Arkanda değilim ki.
Evet, tamam. Şşş, niye kaçıyorsun lan, gel. Oo.
Kaç kaç.
Allah nerede o? <clears throat> Sakın ölme ha.
Okla birisini öldürdüm.
Oo aferin. <laughs>
Oo, bir sürü diamond oldu benim.
Kaç tane oldu? Bana hemen diamond kılıç yapsana.
Sana diamond kılıç çıktı.
Çıktı.
Evet.
İyi. Versene bana. Şu adamı keseyim bir.
İki okla adamı aldım. Ortaya gel.
O tamam ya. Şu adamı öldürmem lazım.
Ortada adam var.
Bak şimdi suya girdi olacak.
Sen adam senin üstüne doğru adam geliyor.
Öldürdüm.
Üstüne doğru adam geliyor. Dikkatli ol.
Nasıl adam geliyor?
Bak orada adam geliyor.
Ben şu anda pardayım ya. Aa, yanmıyor mu? Ha, yanmıyor mu? Gel gel gel. Gel al şu adamı. Ben ortaya dalıyorum. Çok merak ediyorum. Acaba niye suya girdim?
Kim?
Ben.
Bilmiyorum. Adam kaçıyor ya, bırak gitsin.
Ya nasıl gitsin? Güçlenir şimdi o chest
3 kişi kaldık.
Peki. İkisi biziz zaten.
Al diamondları al.
Diamond'ım var.
Benim 2 tane var. Al.
Hayır benim şey yapsana, şey yapsana. <laughs> Bir dakika.
Al. Al al al. Atıyorum diamondları.
At.
Kim alırsa. Attığım yere ben gidiyorum.
Anne nerede?
Orada buzda.
Ya versene.
Bak buzda buzda.
Çıkmaya çalışıyor.
Orada değil ya, şuradaki buzda.
Aa, anne. Ha, gördüm.
Burada.
Gördüm. Gördüm. Bırak.
Bak ben seni setsiz ve diamond baltayla alacağım.
Allah. Ha. Ne?
Böyle setsizken, setim yokken
Oha lan 4 tane oldu.
diamond.
Evet.
Tabi bana da yap.
Yaparız. Elime. Sen bir iki tane stitch koy.
Yok, bende bir tane var.
Tamam ver bana ilk ben. İlk ben. Altta da chestleri iyice kontrol et. Ben de üsttekileri kontrol edeyim.
Bir tane var. Bir tane bir tane.
Bir tane mi? Git o beşli chest'e bak. Ben burada. Aa, buldum ben de bir tane.
Al.
Şunu bırakayım be.
Atıyorum buraya.
Bekle, atma. Yolla. Suya niye atıyorsun ma?
Suya mı gitti?
Evet. <laughs>
Bir şey olmaz. Islak sopa.
Su sesi duydum. Lan sen mi sen?
Şimdi
Can gidiyor. Ha, ölüyordum.
video çok kısa oldu. 7 dakika. Dakika.
7 dakika mı şu anda?
Evet.
Keşke chest'e koysaydın, kaybettim.
Neye?
Yalnız bende 3 tane diamond var. Nasıl ya?
Bir şey olmaz ya, yap kendine. <laughs> Bana kürek yap.
Kürek mi? Aa, şimdi 4 tane oldu. 2 tane kaldı.
Yap bana da.
Seçkim yok ki.
Attım ya.
Bulamadım. <laughs> Neyin kafasında yaşıyorum ben ya?
Ben gidiyorum aramaya.
Gitme.
Gidiyorum. Diamond kılıcım var ya. Nasıl kendini koruyamayacaksın? Adam altın set. Taş kılıç.
<clears throat> Belki kendine bir şeyler buldu. Diamond balta falan buldu.
Yer chest'ten Diamond balta bulacak.
Ne, ben bir kere bulmamıştım. Doğru. Zaten iron balta bulsa da işe yaramaz çünkü taş kılıç ondan daha güçlü.
Biliyorum. Ben gidiyorum.
Nereye?
Gezmeye.
Mal mısın?
Evet.
Ortada kal.
Neden?
Canım sıkıldı.
Adamı bulacağım.
Bak ben buradaydım. Daha kanser yapıyordu.
Neredeydin?
Allah, birbirimize vurmayak da.
Bana vurma. Burada.
Yolla.
Git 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 git.
Dur dur, vurma sakın bana.
Tamam vurmuyor. Geç köşeye.
Dur lan. Yemeğim çok az.
Çakma da var. Geç köşeye, hemen yakma. Bekle. Başlamadı.
He tamam.
Kendime.
3, 2,
Bir dakika dur, şu ateşi dur dur dur, ateşi söndüreyim. 3, 2, 1 başla.
2, 1, başla. Öleceğim var ya, öldüm bak dedim.
<laughs> GG. İlk bölüm çıktı.
Şey ya, ben seni bulamadım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.